Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 15 Nisan Cumartesi İzmir koşu yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. İzmir'de 8 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben gene kendi tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şansı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan 7'li presinin ilk ayağında şartlı 4'te 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda 7'li presi oynamayı düşünen arkadaşlarım için İbrahim Sefa Söğüt'le piste çıkacak olan 1 numaralı Starry Night isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de 4 ve yukarı Arapların 1700 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 3 numaralı Mamışoğlu isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kürşat Yılmaz'la piste çıkacak olan 1 numaralı Serkan'ın oğlu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Eray Çizik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Sariduz ve Sercan Tırpan'la piste çıkacak olan 9 numaralı Editör isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Sinan Özen'le piste çıkacak olan 2 numaralı Step of Iron isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 3 numaralı Royal Uygur isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 9 numaralı DiCaprio isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusu altılı ganyanın 3. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 6'da 4 ve yukarı Arapların 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 12 numaralı Bornovalım isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Baydan'la piste çıkacak olan 7 numaralı Özümcan isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 6 numaralı Kumralada isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3'te 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Lime Peace Ece isimli safkan'a vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan 4 numaralı Muharrem Abi isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün 7. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 6 numaralı İremim isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 7 numaralı İzmir'in Nefesi isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Hüseyin Şimşek'le piste çıkacak olan 4 numaralı Koca Tınas isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 4 yaşlı Arapların 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 6 numaralı Aden Perisi isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim İzmir tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.